Hı?
Hayır ya, bakkaldan. O zaman bir tane şey alalım değil mi? Çekirdek. Senin lan kapı ne biçim vurdun?
Şey soracağım, annemin istediğini alayım. İki tane alsam ne olur ya?
Hayır ya, çekirdek alayım tamam.
Ama annem şey seviyor. Annem patlamış mısır seviyor da öyle patlamış mısır seviyor.
Sen ne almak istiyorsun?
Öyle bir şey.
Tamam yürü yürü yürü.
Annem patlamış mısır alacağım. Sonra kendime güzel bir şey.
Hayır hayır, bir tane bir şey hayır.
Ama annem sırf patlamış mısır.
Öyle alamayız her şeyi kızım, her şeyi almak.
Ama annem şunu seviyordu. Göstereyim bak arkadaşım.
Neyi?
Annem şunu seviyordu. Ben 3 tane alsam hakkım. 3 tane.
Hayır, hamamımızı alacağız, hamamımızı.
İlk önce hamamımızı alalım sonra.
Yürü.
Evet. Hamamımızı alalım. Sonra anneme ben mısır alayım. Şöyle bir şey mısır vardı.
Koş koş hadi koş, çekeyim seni koş.
Mısır vardı. Mısır vardı.
Koş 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 koş.
Bir tane alacağım.
Geriye bak, buraya bak. Bakmıyor musun?
Bir tane alacağım baba.
Hayır bekle. Çık oradan, ben atayım çöpü. Ben atarım. Hoppa. Hadi gel. Oo, bu bakkalcının şeyi.
Ben geldim.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hadi geç. Çekiyorum seni.
Baba.
Hayır.
İşte bir şey alayım.
Neden?
Patlamış mısır var mı?
Nasıl gidiyor?
Ne var mı?
Patlamış mısır.
Aa, ondan yok ki.
Kalmamış kızım. Ha, bir tane kargo geldi değil mi?
Kalmıyor.
Doğru. Kargomuzu aldık.
Patlamış mısır var mı?
Onlar bitmiş.
Bunu bitmiş mi?
Evet.
Bir tane çekirdek aldık aynısı.
Nerede? Patlamış mısır yok.
Gel buradan bak, gel gel gel. Buradan bak şeylere. Ne alacaksın kendine?
Evet.
Bir tane karar vereceksin bak, bir tane, tamam.
3 tane aldım.
Evet, bir tane.
3 tane. Başka da?
Bir tane, bir tane de dur. Bundan alıyorum. Şundan aynı ses. Sen istiyor musun bundan?
Ben de iki tane şundan ben 3 tane bir şey alayım.
Hayır hayır hayır, abartıyorsun ama.
O zaman 3 tane bir şey alayım.
Tamam, bir tane daha seç. Aa, bunu almıyorum sana bak, evde ama şey yapmak yok, tamam.
Evde de ondan
Bundan istiyor musun onu söyle bir.
diyorum da evde de annem.
Tamam, bu biri senin olsun. Tut. Biri senin olsun.
Sen eve getirir misin? Burada ben başka bir şey bir tane alayım. Bakayım ben. Baba
Tamam, bir tane sakız al o zaman alttan. Şey bak şundan.
bana da şundan alayım.
Ha? Bakayım. O zaman bunu koyuyorum. Tamam, daha yeter. Hayır hayır yeter. Okan bura toplam ne? Şura.
Hangisi?
3'ü. Canga Karamio şu.
Abi 20, 40, 50 yapıyor.
50, tamam 50 ekleyeceğiz. Hadi tamam yeter kızım daha. Teşekkür ediyoruz de. Tamam.
Teşekkür ederim. Ben tutayım.
Kargom. Ha şey, çekirdek de var. Çekirdek.
Olsun onlar
80. Tamam.
Baba kendimi ben tutacağım.
Tamam tut bunu.
Kendimi ver. Ben anne, baba annemle paylaşabilir miyim?
Çekirdeği de tut. Çekirdeği de tut. Al. Paylaşırsın ya. Niye paylaşmayacağım?
Yok.
Selamünaleyküm. Gel bir kedi çekelim gel.
Ne haber lan?
Telefon saldırmasın ben.
Merhaba. Hadi gidiyoruz.
Şey direkt arkadaşlar.
Ama onu öyle gösterme ya. Ya poşet alalım bir tane. Poşet alalım. Öyle çocuklar görmesin, canı çeker. Git poşet iste bir tane. Poşete koysun onları sana. Hadi. Hani canga yok mu?
Poşet. Poşet.
Evet pisicik. Nerede lan?
Poşet aldım.
Ne? Tamam hadi gel. Hani şeyi koydun mu hepsini?
Bay bay. Ben şey koyayım.
Geç geç geç.
Nasıl gidiyor? Okula başlıyor musun?
Başlıyorum da.
Koş koş koş.
Bilmiyorum. Bay bay.
Bakalım gidecek mi?
Eve gidiyorum ben.
Tamam koşma, yavaş gidiyoruz. Ha bak bir kedi de orada var.
O köpek mi? Ha köpeği köpeğe benziyor ben.
Yok ya kedi o, ne köpeği.
Bakayım. Heh, evet.
Yürü yürü yürü, az hızlı yürü.
Ya kaçıyor.
Kedimiz. Gel kedimizi de çekelim.
Kaçıyor benden, kaçıyor.
Kaçar ya, o ne yapsın, korkuyor. Tamam korkutma, sev ama sev. Gel pisi pisi yap.
Ay sevmiyorum.
Sev onu. Tamam sev, kafasını sev. Pisi pisi yap.
Şey oluyormuş, beni kaşındırıyor. Büyük sinek var ya, o yüzden de dokunmak istemiyorum. Büyük sinek var ya, kaşındırıyor beni.
Kaçıyor bak. Koş koş koş. Koş yakala. Sev ama pisi pisi yap. Ha kaçırdın kediyi. Tamam gel bugün merdivenden inelim hadi. Hadi sen in.
Sen de.
Tamam yavaş in.
Sen de yavaş. Baba, çizgilere basmadan yürü.
Tamam.
Bu
Dikkatli değil mi? Çizgilere basmıyoruz.
böyle basacağız. Bu çizgiye böyle basacağız, tamam mı?
Tamam.
Çizgilere basmasın. Tamam mı?
Tamam hadi. Evet.
Çizgilere basmadan yürü.
Hadi bakalım.
Çizgilere basarsan yanarsın, tamam mı baba?
Tamam.
Çizgilere o yüzden bas.
Evet. Maceralı merdiven değil mi burası?
Hı hı.
Hani şimdi oradan geçiyoruz. Nereden döneceğiz şu an? Ne tarafa dönelim?
Oradan, oradan.
Evet buradan nasıl geçeceğiz? Evet buraya benim boyum sığar mı?
Böyle.
Kafam vurmasın ama. Şöyle biraz eğilelim değil mi geçerken? Eğildim ben.
Neden?
Evet.
Neden baba?
Evet şu an maceralı bir yoldan gidiyoruz. Değil mi?
Ben küçüğüm diye böyle gidebilirim değil mi?
Tabii. Şimdi geldik merdivenlerimize.
Ya neden ben yürümedim?
Evet burası.
Ya baba balon var burada ya.
Ana alacak mı balonu?
Yok almayayım, pislenmiş.
Pislenmiş mi? İyi tamam hadi gidiyoruz. Aşağı iniyoruz.
Bakayım mavi balon var mı?
İyi, ben gidiyorum.
Ya bir tane.
Göster. Alacak mı balonu? Alacak mı?
Yok almayacağım.
Hadi gidiyoruz o zaman.
Mavi yokmuş.
Tamam. Yavaş iniyoruz hemen, tamam mı? Sen ne aldın?
Mavi.
Çekirdek aldın, canga aldın, garemeyi aldın. Bir de ne aldın? O şeyden değil mi? Şekerli şeyden. Tamam o zaman evimize geldik ve videomuz bitmişti.
Evet.
Herkese bay bay.
Kayga kayga.